Hayırlı sabahlar abi.
Eyvallah oğlum.
Günaydın.
Günaydın.
Ne yaptınız? Metin nerede?
Abim hasta oldu abi de. Üşüttü galiba midesini. Bütün gece istifra etti, affedersin. İyi ama ya, gelmedi.
Geçmiş olsun.
Ya nedir durum, bir şey öğrenebildiniz mi?
Abi bir haber var da biraz tatsız.
Biz demiştik.
Tövbe tövbe. Sadede gel oğlum, sadede. Nerede şimdi bu? Lan bu dükkanın hali ne lan?
Abi mesele biraz büyümüş.
Lan biraz dediğim bu mu?
Abi yani işte bu Ferhat var ya abi. Arkadaşları vurulmuş. Hastanede çocuk. Dün ben çıkınca haberi geldi. Gittim ben. Ne keder yaptı diyorlar. Onlar da öyle misilleme yapmışlar işte.
Lan böyle misilleme mi olur lan? Lan burası Muhittin abinin hatırası lan. Dükkan yakmak ne lan?
Bir derdimiz Muhittin abinin hatırası olsa keşke.
Ya Vartolu Allah'ını seversen ne diyorsun sen ya? Ha? Ne diyorsun sen? Tabii ki derdimiz olacak. Lan bugün dükkanı yakan yarın kahveyi yakar. Ben kime ne konuşup ne anlatıyorum ya? Sen ne anlarsın? Emanet nedir? Ev nedir? Senin hayatı boyunca evin mi olmuş?
Ben onu mu diyorum? Adamlar birbirini kırıyor. Sen dükkan diyorsun, ev diyorsun, onu diyorum.
Lan ev diyeceğim tabii lan. Ya ne diyeceğim? Şunun haline baksana lan.
Darma duman etmişler be abi.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Şşş. Dur lan. Cumali abim oğlum içeride. Gel.
Gel gel. İyi oldu geldiğin. Kemal.
Efendim abi.
Kahveden iki tane sandalye getirsene bize.
Eyvallah.
Veysel.
Efendim abi.
Git o Ferhat mıdır nedir onu buraya getir. Cumali abim çağırıyor diye.
Koy oraya koy. Geç otur şuraya. Otur.
Oğlum gel otur. Allah Allah.
Anlat. Meke. Benim sabrımı zorlama. Bak sakinim, dövmeyeyim seni. Anlat.
Neyi anlatayım abi? Adamlar gelmişler benim mekanı yakmışlar. Bir de siz gelip benden hesap soruyorsunuz.
Ha, adamların canı sıkıldı. Çıktılar öyle dolaşmaya. Buraya kadar geldiler. Gördüler Muhittin abinin dükkanını. Dediler ki ne yapalım ne yapalım, yakalım dediler. Sen adamların arkadaşını indirirsen heriflerin eli armut mu toplayacak lan?
Abi ben kimseyi indirmedim ha.
Madem kimseyi indirmedin. Bu ne lan? Ha!
Ne bileyim ben.
Meke, birini mi koruyorsun sen?
Birini mi koruyorsun oğlum sen?
Allah Allah, Allah Allah. Abi benimle alakası yok. Bizimle alakası yok.
İyi. İyi madem. Sıkıntı yok o zaman. Mesele de yok. Ne zaman bu herifin cenazesi?
İşte ikindi de defnedecekler.
İyi. Define gideceksin. Başsağlığı dileyeceksin. Büyüklerinin ellerini öpeceksin. O Ferhat mıdır nedir o çocuğu da bulup elini sıkacaksın. Bu mevzu da kapanacak.
Abi sen görmüyor musun?
Ne?
Ya benimle alakası yok tamam eyvallah. Ama onlar yaptılar, yıktılar. Ben niye gidip bu herifle el sıkışayım?
Niye sıkışmıyorsun Meke? Ölen çocuk senin mahallelin değil mi? Yani bir nevi kardeşin değil mi? Cenazesine gitmemek ayıp değil mi?
Sıkılıp durma lan benim karşımda. Salih doğru söylüyor. Cevap versene.
Cumali abi, bak siz bana inanmıyorsunuz eyvallah. Ama ben yalan söylemem. Ölüye saygım sonsuz. Amenna. Tamam. Mezarlığa da giderim. Cenazeye de giderim. Senin karşında nasıl dik duruyorsam orada da dururum. Ama el sıkmam. O ayrı, o başka. Ben kimseye bir şey yapmadım. Kimsenin önünde başımı eğmem.